Sen şimdi yat dinlen, tamam mı kızım? Canın bir şey çekerse bana hemen söyle kızım. Mutfağa girer iki dakikada hazırlarız sana. Sıdıka, hadi biz çıkalım. Onların karı koca konuşacakları vardır.
Begüm, yaptığım şey için binlerce kere özür dile desem bir şey değişir mi bilmiyorum ama inan ki içim acıyor. Affet.
Vedat. Niye öyle söyledim biliyor musun polislere? Niye kendim düştüm dedim.
Ben senin kocanım. Beni korumak için.
On yıldır Vedat. Tam on yıldır ben sen ne istediysen onu istedim. Bu çocuğu bile sen istediğin için istedim ben. Kendim düştüm dedim. Çünkü istediğim bir şeyi kaybetmenin, elde edememenin ne demek olduğunu bana her baktığında hatırla istedim. Bundan sonra bana her baktığında, yatağıma her yattığında öldürdüğün o çocuğu hatırlayacaksın. Bir insan yedisinde neyse yetmişinde de odur Vedat. Sen katildin, katil kalacaksın.